Meclis üyelerimiz, kıymetli basın mensupları ve çok değerli Gemlikli hemşehrilerimiz, hepinizi en kalbi duygularımla, sevgi, saygı, muhabbetle selamlıyorum. Öncelikle mübarek Ramazan ayının manevi iklimini yaşadığımız bugünlerde bu akşam yaptığımız basın açıklamasına katıldığınızdan dolayı siz basın mensubu arkadaşlarıma ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz diyorum. Evet, Ramazan ayındayız ama siyaset devam ediyor. Özellikle Gemlik yerel siyaseti daha hızlı ve daha hareketli devam ediyor. Bu manada hepinizin malumu yaklaşık birkaç gün önce belediye meclis toplantısında Cumhuriyet Halk Partili Belediye Meclis Üyesi Berna Hanım'ın belediye meclis üyemiz Tuncer Yalçın Beyefendi'ye yapmış olduğu ifadeleri çok talihsiz bulduğumuzu ve tekrar buradan bu ifadelerden dolayı kendisini kınadığımızı tekraren ifade etmek istiyorum. Tabii bu talihsiz açıklamadan daha önemlisi Cumhuriyet Halk Partisi İlçe Başkanı Servet Pehlivan Beyefendi'nin konuyla alakalı yapmış olduğu açıklama bizce daha talihsiz bir açıklama olmuştur. Kendisi olayda bu ifadeleri kullanan meclis üyesini görmezden gelip sanki bu işte bir tahrik var gibilerinden meclis üyemiz Tuncer Yalçın'ı suçlayıcı bir ifadede bulunmuştur. Dolayısıyla bu yaşanan hadise son derece üzüntü verici bir ifade, tüm kamuoyunda da tüm gerçekliğiyle kabul edilmiş olmasına rağmen Cumhuriyet Halk Partisi İlçe Başkanı'nın bu tip açıklama yapmasını da çok talihsiz bulduğumuzu, kendisine açıkça da yakıştıramadığımızı ifade etmek istiyorum. Birazdan bahsedeceğim konuyla alakalı da Cumhuriyet Halk Partisi İlçe Başkanı Servet Başkan'ın konuyla alakalı düşüncelerinde ne olacağını sanırım tüm kamuoyu da merakla bekleyecektir. Evet, mevcut belediye yönetimi göreve geldiğinden bugüne yaklaşık bir yılını aşağı yukarı doldurmuş olacak. Yaklaşık 10 gün sonra. Biz de bu manada ilçe teşkilatı olarak hepinizin malumu Ramazan ayı boyunca Gemlik Belediye Yönetiminin faaliyetlerini değerlendirdiğimiz, mizahı bol ama muhataplarına eleştirisi çok bol olan bir dizi video paylaşımlarını her salı ve perşembe akşamı Gemlikli hemşehrilerimizle buluşturduk. Sanırım bu akşam dördüncüsünü yayına girdi. Bu videolarımız tüm kamuoyunda çok olumlu dönüşleri oldu, karşılandı. Her bir videomuz yaklaşık 150 bin, 200 bin kişi tarafından izlendi. Ciddi olumlu dönüşler oldu. Bu manada açıkçası bu durumdan dolayı da mutlu olduğumuzu burada sizler huzurunda belirtmek istiyorum.
Tabii bu video paylaşımlarımızdan bizi daha çok mutlu eden mevcut belediye yönetiminin de bu videolardan etkilenip hemen çalışmalara başlayarak örneğin Çarşı Deresi'ni temizleme çalışması, akabinde Perşembe Pazarı'nın üstünün kapatılmasının 2026 yılında yapılacağını ve kurdele kesileceğini ifade eden söylemler gibi vesaire söylemler oldu. Tabii bu bizi daha çok mutlu etti. Zaten bizim de bu paylaşımları, videoları sunarken amacımız tam da buydu aslında. Mevcut belediye yönetimi bir yıldır seçimlerden önce vaat etmiş olduğu taahhütlerini yerine getirmediğini, az önce de ifade ettiğim gibi mizahı bol ama eleştirisi çok yoğun videolarla değerlendirmek istedik. Tabii biz isteriz ki bu videolardan etkilenmeye devam etsinler ve Gemlikli hemşehrilerimize vermiş oldukları sözleri bir an önce yerine getirsinler. Biz bundan da mutluluk duyarız. Çağırırlarsa açışlarına gideriz, kurdelerini de keseriz ve tebrik de ederiz. Bundan da gocunmayız yani. Bu en büyük beklentimiz. Tabii şunu ifade edeyim, biraz sonra bu akşamki toplantımızın asıl mevzusu olan konuya geçmeden önce şunu da ifade edeyim. Paylaşacağımız konunun bizce kısa sürede Gemlik kamuoyunda, gerekse Bursa kamuoyunda siyasi ve hukuksal anlamda daha etki yaratacağı kanaatiyle bu başlamış olduğumuz video paylaşımlarına kısa bir süre ara vereceğiz. Ama hemşehrilerimiz müsterih olsunlar. Kısa bir süre ara vereceğiz. Arkadaşlarla da konuştuk. Kısmet olursa Ramazan bayramında da güzel bir çalışmayla inşallah karşına çıkacağız deyip bu akşamki asıl konumuza müsaadenizle geçmek istiyorum. Tarih 28 Şubat Cuma günü. Gemlik Belediye Başkanımız Şükrü Deviren çeşitli bahanelerle başkanlık koltuğunu vekalet etmesi için meclis üyesi Fatih Aydın'a devretmiştir. Ancak bu süreçte açıkça resmi işlemlerde usulsüzlük yapılmıştır. Gemlik'te yer alan iki taşınmaza ait yapı kullanma izin belgesi işlemlerinin yapılması sırasında belediyemizin mühendis, mimar, tekniker ve bürokratlarının mevzuata aykırı olduğunu düşündükleri için bu taşınmazlara ait yapı kullanma izin belgelerini imzalamayı reddetmişlerdir. Ancak tesadüf o ki tekniğin, bilimin, hukukun aykırı bulduğu izinleri Cumhuriyet Halk Partili Belediye Meclis Üyesi Fatih Aydın yasa ve yönetmelikleri hiçe sayarak sadece belediye başkanına vekalet görevini kullanarak usulsüz yapı kullanma belgelerini tek başına imzalayarak onaylamıştır. Bunları da buradan sizlere göstermek istiyorum.
Şöyle imzalarını bir göstereyim. Sadece kendi imzasını. Bu yapı kullanma izin belgelerini Cumhuriyet Halk Partili Meclis Üyesi Fatih Aydın'ın hangi kişi ve kurumların menfaati karşısında imzaladığı ve Belediye Başkanı Şükrü Deviren'in hangi gerekçe ile bu usulsüz işlemlerin yapılması için zemin hazırlayarak başkanlık koltuğunu özellikle de bu meclis üyesine bıraktığı tarafımızca anlaşılamamıştır. Bu skandal Gemlik Belediyesi'nden temin edilen resmi evraklarla açıkça belgelenmiş ve kanunsuzluk tüm yönleriyle tarafımızca tespit edilmiştir. Bu sorumsuz ve hukuksuz girişim sadece belediyemizin kurumsal yapısına değil, aynı zamanda hemşehrilerimizin hakkına ve kamu düzenine yapılmış açık bir saldırıdır. Muhalefet görevimizin bir gereği olarak bu usulsüzlüklerin açıkça karşısında durmaya ve gerekli önlemleri almaya devam edeceğiz. Yarın ilk iş olarak Belediye Meclisi Meclis Üyesi Fatih Aydın ve ilgili kişiler hakkında hukuki süreç başlatılacaktır. Yetkisi olmadan atılan tüm imzalar ve verilen usulsüz yapı kullanma izinleri hükümsüzdür. İvedilikle iptal edilmesi için Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü'ne başvuruda bulunulacaktır. Belediye Başkanı hakkında da görevi kötüye kullanmasından dolayı ivedilikle İçişleri Bakanlığı nezdinde gerekli incelemenin başlatılması için çalışmalar yapılacaktır. Belediye imkanlarını kendi çıkarları için kullananlar, hukuku ayaklar altına alanlar ve yetkisini kötüye kullananlar bu kanunsuzlukların hesabını er geç en sert şekilde verecektir. Bir yıldır danışan başkan, fenomen başkan, icraatı olmayan başkan, üzülerek ifade ediyorum artık hukuksuz başkan. Bu akşam bizleri yalnız bırakmadığınız için her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Herkese hayırlı akşamlar, hayırlı Ramazanlar diyorum. Konu hakkında sorularınız varsa memnuniyetle cevaplamaya çalışacağım. Teşekkür ederim.
Memur imza atmadı dedik. Atmama sebepleri belli mi? Mecliste şeylerimiz de var arkadaşlarımız.
Yani şimdi yapı kullanma belgesi, teknik arkadaşlar burada, onlar da daha iyi bilirler. Yapı kullanma izin belgesi inşaatın en son aşaması.
Evet.
Yani mimari projenin, statik projenin imalat anında karşılaştırılarak doğru şekilde yapıldığını ifade eden bir izin belgesi.
Ama gördüğümüz üzere iki tane yapı kullanma izin belgesinde de bu bahsetmiş olduğumuz mimar, mühendis arkadaşların hiçbirinin imzası yok. Sadece o gün belediye başkanlık koltuğunda vekalet eden meclis üyesinin tek imzasıyla usulsüz imalatlar onaylanmış durumdadır. Tabii bundan sonraki süreç hukukidir. Çevre Şehircilik Müdürlüğü'ne başvurudan sonra bu projenin mimarisi, statiği incelenecektir. Yerinde tespitler yapılacaktır. Bununla alakalı bir uygulama yaptırım varsa artık yasal merciler bunun gereğini yapacaktır diyorum. Sorunuz varsa memnuniyetle alabilirim.
Yerlerle alakalı imza atılan yerlerle alakalı bir açıklama.
Şimdi bununla alakalı hukuki süreci başlattığımız için onları paylaşmak çok doğru olmaz kanaatindeyim. Biz tabii bu firmalardan, bu kişilerden ziyade biz burada belediye tarafından yapılan uygunsuzluğun, usulsüzlüğün muhatabıyız. Dolayısıyla onları paylaşmanın çok doğru olduğunu düşünmüyorum. Zaten süreç devam edecek. Sizler de bunu takip edersiniz. Hukuki süreç bu tarafları açıklar açıklamaz. Onu artık bilemiyorum ama benim şu anda tarafları zikrediyor olmam çok doğru olmaz kanaatindeyim.
Bunlardan bir tanesi işletme mi? Veya ikisi de mi?
Dediğim gibi kişi ve kurumlar hakkında bir şey söylemeyelim.
Sadece onu soruyorum. İsmi sormuyorum. İşletme var mı?
İşletme de var, kişi de var. Onu öyle değerlendirebiliriz yani. Sorunuz varsa alabilirim. Kadri abi hoş geldin bu arada. Sorunuz yoksa çok teşekkür ediyorum. Ayaklarına sağlık. Hayırlı Ramazanlar diyorum.